وَلَا يَتَّخِذَ بَعْدُنَا بَعْدًا أَرْبَابًا. Bir kısmımız bir kısmımızı Allah bırakıp da birbirini Rab edinenlerden olmasın. İşte bu tevhidin ta kendisidir. İnsanların ekserisi taştan, ağaçtan daha ziyade birbirlerine ibadet eden varlıklardır. O yüzden Ömer radıyallahu anhu Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın komutasında İslam ordusunu Persli mecuslara gönderdiği zaman Kadisiye Savaşı'nda o zaman Rüstem, Perslilerin, mecusların kralı olan Rüstem dedi ki niye geldiniz buraya? Siz Arap bedevilerisiniz, çobansınız, koyun deve güdersiniz yani. Para almaya geldiyseniz söyleyin bana kaç tane deve? 300 deve mi? Ben 300 deveyi altın doldurayım, basın gidin yani. Niye geldiniz buraya savaşmaya? Sa'd İbni Ebi Vakkas dedi ki biz sizi kullara kulluktan çıkartıp yalnızca Allah'a kul etmeye geldik. Çünkü ekseri insanlar Allah'ı bırakıp birbirlerine ibadet ederler. Bugün bunun canlı örnekleri. Fethullah Gülen çıkar der ki beyefendi başörtüsü dinin bir furudur der. Yani dinin zaten böyle emri yok, niye zorluyorsunuz ki der. Birisi de der ya hoca efendi doğru söylüyor arkadaş. Doğru, hakikaten öyle ya, niye zorluyoruz, bu zaten bir furu. Al işte bu adam bu adama ibadet etmiş olur bununla. Bugün birçok cemaat lideri, birçok hoca, birçok hoca sıfatındaki şeytan ki İmam Müslim gene sahihinde rivayet ediyor kardeşler. Öyle fitnelerden bahsediyor ki Allah Resulü kıyamete yakın gelecek. Öyle fitnelerden o gün diyor yöneticiler olacak. O gün yöneticiler, idareciler, toplumu idare edenler din adamlarıdır her zaman. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İstedikleri kadar laiklikten dem vursunlar. Laik devletin Diyanet İşleri Vakfı var. Din işlerini idare ediyor laik devlet. Laik devlet binlerce imama maaş bağlıyor. Trilyonlarca para harcıyor din için. İşine geldiğinden, çünkü toplumları böyle yönetiyor. Her zaman toplumları din adamları yönetmişler. Bu yüzden kafirler bunu bildiği için din adamları kendi safına topluyorlar. Ve din adamları her zaman bugün var olan din adamlarının olduğu gibi Allah'ın haramlarını helal, helallerini haram yaparlar. Silah gücü olan, para gücü olan, makam mevkisi olan insanların karşısında onlara ibadet ederler de Allah'a ibadeti terk ederler. Eğer doğruyu söyleseler kafaları kesilir. Doğruyu söyleseler hayatları zindan olur. Doğruyu söyleyip doğruyla yaşasalar malları gider, çocuklarından ayrı kalırlar. Hatta senelerce ömür boyu hapsedilirler, eziyetler, işkenceler görülürler. İnsan tercih yapar orada. Ya dünya ya ahiret. Allah'a iman eden muhlisler ahireti seçerler, ihlas sahipleri. Allah'a iman etmeyip korkulara ibadet eden, insanlara ibadet edenler de korkularını seçerler, dinlerini korkuların karşılığında satarlar.
Sözlerini ona göre değiştirirler. O yüzden haramı helal, helali haram yaparlar. İnsanlar da o din adamlarına itaat ederler. O yüzden Allah bu ayeti kerimede diyor, de ki onlara Allah'ı bırakıp da birbirimizi ilahlar edinmeyelim. Haramı helali biz belirlemeyelim. Nasıl yaptı Yahudiler? Zengin zina yaptığı zaman, evli zengin zina yaptığında yüzünü boyadılar. Eşeğe bindirip halkın arasında gezdirip rezil ettiler. Fakir zina ettiği zaman onu taşladılar, recm ettiler. Allah'ın şeriatını böyle değiştirdiler. Bugünün kafirleri, müşrikleri artık Allah'ın hükümlerini değiştirmiyorlar. Onları tamamen yok saymışlar, kendi hükümlerini koyuyorlar. Yahudiler bunlardan küfür bakımından daha aşağıdalar. Bunlar Yahudilerden daha kafir insanlar. Bunların küfrü Yahudilerden daha büyük. Yahudiler en azından şeriata bakıp işlerine geldiği gibi tevil ediyordular. Bunlar hiç şeriata dahi iltica etmiyorlar, bakmıyorlar. Tunus Anayasası yeni bir kanun çıkardı. Tunus'ta devrim oldu biliyorsunuz. Arap Baharı oradan başladı. Tunus'ta Arap Baharı dedikleri demokrasi, özgürlük. Yani şirk eskiyince, putlar eskiyince, millet bu putların tahtadan, ağaçtan olduğunu görüp batıllığını görünce yeni bir put icat etmek gerekti. Baktılar Araplar o eski putlar yemiyorlar artık. Yeni demokrasi, özgürlük, hürriye, hürriye diye bağırıyorlar. Hürriyet, hürriyet diye bağırıyorlar. Vallahi kim bugün hürriyet diyorsa o kafirdir. Kim hürriyet diyorsa o Allah'a ve Resulüne küfretmiş bir kafirdir. Hürriyet dedikleri şey hayvan gibi her isteyenin istediğini yaptığı bir yaşam biçimidir. Hürriyet dedikleri bu. Müslümanın hürriyeti olmaz. Müslümanın hürriyeti la ilahe illallah dediği anda boynuna taktığı ipi Allah uzatmasıdır. Allah artık istediği yere çeker onu. Celle Celaluhu. İstediği yere götürür Allah onu. Celle Celaluhu. Allah der süt siyah, gözün beyaz de dese o siyahtır arkadaş. Anan baban sana beyaz da öğretse o siyahtır. Allah öyle dedi. Senin seçme hakkın yok. Allah seçme ve seçilme hakkı vermemiş sana. O demokrasinin safsatası. Öyle bir hakkın yok. Allah senin adına seçer, Allah senin adına karar verir. Allah neye karar verdiyse, Allah Celle Celaluhu sana neyi seçtiyse o senindir artık. Sen onu sevmek, ona teslim olmak zorundasın. Maalesef bugün din adamları Allah ve Resulü'nün seçtiğini değil, hevalarının, nefislerinin, kendileri gibi insanların istedikleri şeyleri yapıyorlar. Bütün Türkiye ayağa kalktı. Ne? İçki yasaklanmış saat 9'dan sonra. Sanki demişler içki haram. Sanki diyorlar haram. Helal ya diyor, 9'dan önce al gene, ne var ki? Ama insanlar bu kadar dinden anlıyor. Niye? Allah'ı bırakmışlar, birbirlerine ibadet ediyorlar. Sonra kafir dedim mi de kızıyorlar. Birileri de avukatlıklarına kalkıp diyor ki siz bu Müslümanlara niye kafir diyorsunuz? Sana ne oluyor? Hadi onu anladık da sana ne oluyor?
Niye? O da kapıyı açmış, arkasından girecek. Yolunu yapıyor. Bahanesini koyuyor ortaya. 3 sene, 4 sene sonra o da onun benzeri olacak zaten. Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere meyletmeyin, ateş size dokunur. Meyil, Arapçada itaatten çok daha hafif bir kelimedir. Allah demiyor kafirlere itaat etmeyin. Zaten Resulüne demiş وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ. Sakın kafirlere itaat etme. وَلَيْنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Sana gelen bu kadar ilimden sonra cahillerin heva heveslerine tabi olursan, bilmeyenlerin isteklerine tabi olursan Allah'tan sana ne bir yardımcı ne de bir dost bulamazsın. Allah sana dost olmaz, Allah sana yardım etmez. Ama sen Allah'tan gelen hakka tabi olursan Allah sana yardım eder. Ya eyyühen nebi belliğ ma unzile ileyk min rabbik. Rabbin sana neyi indirdiyse sen tebliğ et. Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan korur. Onlar tehdit ederler öldürürüz diye. Onlar tehdit ederler hapsederiz diye. Onlar hep tehditler savururlar sana. Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni korur. Gerisine ihtiyaç yok. İşte insanlar hak olan mabuda, hak olan ilaha, Allah'a kulluk etmezseler birbirlerine kulluk etmeye başlarlar. Ondan sonra Allah kul olanlar o birbirine kul olanları Allah'a kul etmek için kılıcı kullanırlar. Eğer laftan anlamıyorsalar atalarımızın dediği gibi sulh ile etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayan hakkı kötektir. Yani sana tebliğ edilir, davet edilir, Resuller anlatır, davetçiler anlatır, alimler anlatır. Anlamadıysan yapacak bir şey yok. O zaman tekdir ile artık sulh etme, yani kötek ile artık yola getirme, ıslah etme dönemi başlar.